Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Amil kimdir? Sadakalar, zekatlar ancak onun üzerine memur olanlara ayetinde zekat toplama işinde çalışan memurlardır. Bunlara çalışmanın karşılığında nispet zekat mallarında verilir. Bu Tevbe suresinin 60. ayeti kerimesinde geçmektedir. Büyük Şafii Fıkıh tercümesi cilt 1 sayfa 321. Bu zekat toplama işlemi imam tarafından tayin edilir. Etezhib fi edilletuhu sayfa 100. Zekat toplama işi sıradan insanlara verilmez. Bu görevle görevlendirilmiş olan o kişinin bir takım vasıflara sahip olması lazımdır. İstenen vasıflar şunlardır. Bunlarda adalet sahibi olmak, zekat fıkhını bilmek şart koşulmuştur. Bu manaya öşür toplayan memurlar, katipler, zekatı dağıtanlar, toplanan malları koruyanlar ve malları toplayan tahsildarlar ve benzeri kimseler dahildir. Bunun gibi zekata müstahak olan kimseleri tespit eden kimseler, hayvanları sayanlar, ürünleri ölçüp tartanlar, çobanlar, ayette geçen amilin manasına giren her türlü görevliler buna dahildir. Yani bu işle görevlendirilmiş olan her kişinin çalışma ücreti bu toplanan zekat malından çalıştıkları ücreti olarak kendilerine verilir. Bu kişi zengin de olsa ona bundan ücret verilebilir. Bunun kaynağı Fıkıh İslami ve Ediletuhu cilt 3 sayfa 1953-1954. İslam Fıkıh Ansiklopedisi cilt 3 sayfa 359. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.